Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ilk videoma hoş geldiniz. Bugün karakter tanıtımı ve arkadaşlar ev turu olacak. Bu arada arkadaşlar şurada yeni bir ev var gördüğünüz üzere. O eve de bakmamı istiyorsanız yani bu videoya like atıp abone olun. Hemen geçelim o zaman videomuza. Ay videomuza diyorum, ev turumuza ve karakter tanıtımımıza. Bazı karakterleri göstermeyeceğim. Onları dizide zaten göreceksiniz. İsimlerini falan ben söylerim dizide. Arkadaşlar bu arada kanalıma lütfen like atıp abone olun. Ben hesapta daha yeniyim. İlk videom zaten. Şimdi evime hiçbir yerden bakmadım arkadaşlar. Şu şeyi de şey yapacağım birazdan. Karakter tanıtımı yapalım hemen. Şöyle. Bu ana karakter Zeynep arkadaşlar. Bu anne karakteri Reyhan. Şurada kalsın. Bu baba karakteri Ömer. Bu abla karakteri, en büyük abla karakteri İlayda. Neden öyle dedim? Çünkü burada da bir çocuk daha var. Bu da en küçük kardeş karakteri Damla arkadaşlar. Bu şekilde karakterlerimiz. Şimdi bunları şöyle götürelim hemen. Şimdi hemen ev turumuza geçelim. Burası şu şekilde giriş arkadaşlar. Giriş çok şık duruyor bence. Ve kapıyı çalıyorsunuz. Sonra burası bu şekilde giriş arkadaşlar. Çamaşır yıkama odası. Çok güzel bu şekilde. Burada kedi vardı bir tane. Nerede? Ay. Orada eşyalı şey yaptım, oradaymış. Burası mutfak. İç boşta. Çok güzel. Burası da ay. Bu ne? Ha, oturma odası. Burası banyo. Ebeveyn banyosu. Burası ve anne baba yatak odası. Bu şekilde. Hemen o zaman ikinci kata gidelim. Arkadaşlar yani bu aile bu şekildeydi. Karakteri tanıttım. Dizi hemen yarın gelecek çekebilirsem. Tabii ne zaman gelirse artık. Bu arada arkadaşlar tamam. Ay orada hala şeyler var. Burası bu şekilde. Deniz. Ay deniz diyorum lan, benim Türkçem yok olmuş. Burası havuz arkadaşlar bu şekilde. Burada mangal falan yapıyorlar. Burası şu asansörü göstermeyeyim. Böyle. Burası ana karakterimizin odası. Burada barlar falan var. Ay bar diyorum, bu neydi? Ve küçük dolaplar var. Buradan yiyecekleri alıyor. Diğer kişiler de, diğer kardeşler de bu kız da. Bu şekilde.
Burası da küçük kardeşin odası. Burası banyo. Şu resim. Banyodaki o fotoğraf çok <laughs> iyi bir fotoğraf. Neyse. Şimdi burası da bu şekilde arkadaşlar. En büyük ablanın odası. Şöyle. Bu şekilde. Bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi karakterlerimizi de alalım. Şöyle götüreyim. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kadar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ve bay bay. Belki arkadaşlar diğer bölümlerde tek ben seslendirmeyebilirim. Ablam, kardeşim de seslendirebilir. Bilmiyorum artık. Neyse hadi bay bay.